Buna göre oluşan parça sayısı en az kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar, bu parçaları ne kadar büyük yaparsak o kadar az sayıda parça oluşur. Doğru mu? Ne kadar büyük büyük bölersem o kadar az parça oluşur. Ama hepsini de eşit uzunlukta bölmem gerektiği için bunları en fazla 64, 96 ve 80'in en büyük ortak böleninden eşit parçalara ayırabilirim. Yani bu sayıların EBOB'unu bulmam gerekiyor. Başlayalım arkadaşlar. Hatırlıyorsunuzdur. 2'ye bölersem burası 40, burası 48, burası 32 yapar. Tekrar 2'ye bölüyorum ortak bölenleri işaretleyerek. 2'ye bölersem 20, 24, 16 yapar. Tekrar 2 hepsini böldü işaretliyorum. 10, 12, 8. Tekrar 2'ye bölünen sayılar var. Hepsi 2'ye bölündüğü için işaretliyorum. 5, 6 ve 4. Şimdi dikkat edin. 4, 6 ve 5'in başka ortak bir böleni yoktur. O yüzden bu işi devam ettirmenin bir anlamı yok. O halde bu sayıların yani 64'ün, 80'in ve 96'nın en büyük ortak böleni 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2'den 16 yapar. Yani ben bu çubukları en fazla 16 santimlik parçalara bölebilirim. Peki 64 santim uzunluğundaki bir çubuğumuz var. Bunu 16 santimlik parçalara bölersek kaç parça yapar? 64 bölü 16'dan 4 parça buradan gelir. 96'yı aynı şekilde 16 santimlik parçalara bölüyorum. 6 parça buradan gelir. 80 santimlik çubuğu 16 santimlik parçalara bölersek 5 parça da buradan gelir. O halde toplarsak 6, 10, 15 tane parça oluşur. Dikkat ederseniz aynı zamanda şunların toplamına denk geliyor. 64'ü 16'ya bölersek 4, 96'yı 16'ya bölersek 6, 80'i 16'ya bölersek 5 yapar. Soruyu aldık mı arkadaşlar? Bir daha söylüyorum. Ne kadar büyük büyük bölersem o kadar az parça oluşur. Bölebileceğim parçanın da en büyük uzunluğu üçünü de bölen en büyük sayı olmalıdır. Çünkü eşit uzunlukta parçalara bölmemizi istiyor. Kamerasını açmayanların ismini yazıyorum şu anda. Bunu da söyleyeyim. Çünkü müdür bey istiyor ısrarla. Yazdık mı gençler? Evet, çok hızlı açılmaya başladı kameralar. Ne kadar etkili oluyormuş ya böyle. Haydi bakalım. Geçtik.
Siz onu yazın gençler, bir silgi alıp silin hemen. Evet, diğer sorumuz. Arkadaşlar, çok benzer bir soru. 60 kilogram, 72 kilogram şeker, 84 kilogram un birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit büyüklükte poşetlere doldurulacaktır. Yani 60 kilogramlık pirinç çuvalını poşetlere dolduruyorsun. 72 kilogramlık şeker çuvalını poşetlere dolduruyorsun. Aynısını un için de yapıyorsun. Ve eşit büyüklükte poşetlere. Hepsi için aynı poşeti kullanmamız gerekiyor. En az kaç poşete ihtiyaç vardır dediğine göre arkadaşlar poşet büyük olursa, değil mi? Ne kadar büyük poşet kullanırsak o kadar az poşet kullanmış oluruz. Dolayısıyla poşetin ağırlığı en fazla bu sayıları bölebilen bir sayı olmalıdır. Bu nedenle 60, 84 ve 72'nin neyini bulmalıyız? En büyük ortak bölenini bulmalıyız. Arkadaşlar işlemini yapmayı biliyor herkes. Sanırsam EBOB'ları 12 yapar. Değil mi? 5 katı 60, 7 katı 84, 6 katı 12 yapar. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Bizim poşetimiz en fazla 12 kilogramlık olabilir. Şimdi poşetlemeye başlayalım. 60 kilo pirinci 12 kilogramlık poşetlere doldurursak kaç poşete ihtiyacımız var? 5 poşet buraya lazım. 72 kilogramlık şekeri 12 kilogramlık poşetlere doldurursak 6 tane poşet şeker için lazım. 84 kilogram unu 12 kiloluk poşetlere doldurursak 7 tane de buna gerekir. O halde toplam kaç poşete ihtiyacımız var? 5 artı 6 daha 11. 7 tane de burada kullanmıştık. Topladığımızda 18 tane poşete ihtiyacımız var. En az 18. Fırat, Can, Remzi Yiğit, Berra, Abdullah, Yiğit İlbey, Zehra, Hamit Mert, Ecrem, İrem Naz, Esma Doğan. Sayın mı da? Kameralar.
Evet, yazdık mı gençler? Anlaşılmayan bir yer var mı? Sorusu olan var mı? Pekala. Diğer sorumuz. Kenar uzunlukları 42 metre ve 56 metre olan dikdörtgen biçimindeki bir bahçenin çevresine köşelerine de birer adet gelecek şekilde eşit aralıklarla fidan dikilecektir. Canlandıralım. Şöyle bir bahçemiz var arkadaşlar. Dikdörtgen biçiminde. Kenar uzunlukları 42 metre ve 56 metre. Bu bahçenin etrafına köşelerine de birer tane gelmek şartıyla eşit aralıklarla ağaç dikmemi istiyor. Birkaç örnek verdim. Bunun gibi eşit aralıklarla. Şunlar birbirine eşit olacak şekilde ağaçlar dikmemizi istiyor. Buna göre en az kaç fidana ihtiyaç vardır? Arkadaşlar, şuradaki aralık boyunu ne kadar uzun tutarsam o kadar az fidan dikilir, değil mi? Bak buraya. Şöyle yakın yakın mı dikmeliyim ki daha az fidan olsun? Yoksa olabildiğince uzak uzak mı dikersek daha az fidan olur? Uzak uzak dikersek daha az fidan olur. Ama bir şey daha var. Bu uzunluklar 56'yı bölmeli. Çünkü 56 metreyi eşit parçalara bölüyoruz. Burada 42 metreyi eşit parçalara bölüyoruz. O halde bu parçanın uzunluğu en fazla 56 ile 42'nin EBOB'u olabilir. Yani en büyük ortak bölenlerine eşit olabilir. 56 ile arkadaşlar 42'nin EBOB'unu alırsak bunun 14 olduğunu görürüz. Yani ben her 14 metrede bir fidan dikebilirim. En fazla 14 metrede bir fidan dikebilirim. Şimdi gençler bir şey daha söyleyeceğim size. Belki biliyorsunuzdur. Bak buraya. Ben buraya 1, 2, 3 tane fidan diktiğimi düşünürsek, 2 tane aralık boyuna kaç fidan geliyor? 3 tane. Yani fidan sayısı aralık sayısının bir fazlası olur. Doğru mu? Şimdi 56 metreyi 14 14 bölersek kaç parça olur arkadaşlar? 56'yı 14'e böldüm. Kaç parça? 4. Şu şekilde bir düzelteyim. Daha iyi anlaşılsın.
Şurası 56 idi. 14'e bölersek 4 parça olması gerekiyor. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 parça. Burası da 56 olduğuna göre 4 parça da buraya gelir. Bu diğer taraf 42 metreydi. 42 metreyi de 14 metre aralıklarla bölersem 3 parçaya bölerim. Yani 1, 2, 3 parça. Aynısı diğer taraf için de geçerli. Şimdi sayarsak kaç fidan dikmiş olduk? 1, 2, 3, 4, 5 tane burada var. 5 tane de şurada var. 10, 11, 12, 13. Toplam 14 tane fidana ihtiyaç vardır en az. Hocam ben saymak istemiyorum. Nasıl yapabilirim? Saymak istemeyenler şöyle yapabilir arkadaşlar. Bahçenin çevresini buradaki aralık boyuna bölersek ki her aralık 14 metreydi. Aralık boyuna bölersek gene cevabı bulabiliriz. Dikdörtgenin çevresi neydi? İki kenar uzunluğunun toplamının iki katı. Yani 56 artı 42'nin iki katı bölü 14 diyorum. İşlemleri takip ederseniz arkadaşlar sonucun 14 olduğunu görebilirsiniz. Anlaşıldı mı? Evet, geçiyorum. Var mı yazamayan?
Ben yazamadım hocam.
Bunu bekliyorum. Anlıyoruz değil mi? Peki. Bu performanslarda bu görüntüleri kullanacağım, haberiniz olsun. Tamam değil mi? Evet. Diğer sorumuz. Benzer bir soru. Kenar uzunlukları 108 metre ve 48 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir tarla eşit alanlı kare şeklinde parsellere ayrılacaktır. Hemen canlandıralım.
Şöyle bir tarlamız var arkadaşlar. Bunu bir kenarı 48 metre, bir kenarı 108 metre, eşit alanlı kare şeklinde parsellere ayırmamı istiyor. Şunun gibi değil mi? Eşit eşit karelere bölmemizi istiyor. Nokta nokta devam ediyor. Buna göre en az kaç parsel oluşur? Aynı mantık. Ben şu uzunlukları ne kadar büyük seçersem o kadar az kare oluştururum. Kenar uzunluğunu, karenin bir kenar uzunluğunu ne kadar büyütebilirsem o kadar az kare oluşturabilirim. Ama şunu da biliyorum ki bu uzunluklar 108'i tam bölmeli. Aynı şekilde 48'i de tam bölmeli. O yüzden 108'in ve 48'in neyini almalıyım? İkisini de bölen en büyük sayıyı bulmalıyım. Yani bunların ortak bölenlerinin en büyüğünü bulalım. Başlıyorum arkadaşlar. 2'ye böldüm. 24, 54. İkisini de bölen bir sayıyı yine 2 seçtik. 2'ye bölersek 12, 27. EBOB bulduğum için tek tek bölmeyeceğim. 12 ve 27 ikisi de 3'e bölünür arkadaşlar. 3'e bölüyorum. 4, 9. Şimdi baktığımız zaman 4 ve 9'un başka ortak böleni yoktur. O yüzden devam etmeye gerek yok. O halde 108 ile 48'in en büyük ortak böleni 2 çarpı 2 çarpı 3'ten 12 yapar. Yani biz bu kareleri 12 metrelik yapabiliriz. 12'ye 12 kareler yapabiliriz. Buraya anladık mı? Şurada yaptığımız her bir kare 12'ye 12 kare olmak zorunda. Ki sonuçta en az sayıda kareyi bulabilirim. Şimdi sevgili arkadaşlar tek tek saymayacağız tabii ki de. Burayı evinizdeki banyonun tabanı düşünün. Banyonuzun tabanı düşünün. Buradaki kareleri de oradaki kalebodurlar düşünün. Yerdeki kalebodurlar. Tabanda kaç tane kalebodur olduğunu şöyle bulabilirsiniz. Buradaki büyük banyonun taban alanını, yani şekildeki dikdörtgenin alanını, içindeki bir tane karenin alanına bölersek, kaç tane kare olduğunu hesaplamış oluruz. Dikdörtgenin alanını yazıyorum. İki tane kenar uzunluğunun çarpımı, yani 48 çarpı 108 bölü karenin alanı da 12 çarpı 12'dir. Önce çarpmayı sadeleştirin. 48'i 12'ye böldüğümde burası 4 yapar. 108'i 12'ye böldüğümde 9 yapar. 4 çarpı 9'dan da 36 olduğunu bulurum. Yani buraya biz en az 36 tane kare yapabiliriz. Anlaşıldı mı? Yazabildik mi arkadaşlar? Geçiyorum diğer soruya. Evet. Önceki sorunun bir adım ötesi diyelim. Biraz daha detaylandırılmış hali. Boyutları 90 metre ve 126 metre olan dikdörtgen biçimindeki bir bahçe. Çizelim şuraya. Boyutları 90 metre ve 126 olan dikdörtgen biçimli bir bahçe. Kare şeklinde eş parsellere ayrılıyor. Gene az önceki gibi arkadaşlar böyle eşit parsellere bölüyoruz. Oluşan tüm parsellerin köşelerine bir fidan. Yani buradaki karelerin köşelerine şöyle benden fidan dikmemi istiyor. Az önce kaç kare vardır diye sormuştu. Şimdi oluşan karelerin köşelerine fidan dikersek bu iş için kullanılan fidan sayısı en az kaçtır diyor. Mantık aynı. Ne kadar az kare yaparsam o kadar az fidan kullanırım. Kare sayısının en az olması için karenin bir kenar uzunluğu 90'ı ve 126'yı tam bölen en büyük sayı olabilir. Yani bunların 90 ve 126 neyini bulmalıyız? EBOB'unu bulmalıyız. Arkadaşlar 2'ye bölüyorum 63, 45. Bakın gördüğüm en büyük sayıya böleceğim. İkisi de 9'a bölündüğü için 9'a bölüyorum. 7'ye 5 yapar. 7 ve 5'in başka ortak böleni olmadığı için bırakıyorum artık. Demek ki sayılarımızın EBOB'u, bu iki sayının EBOB'u kaçmış? 18. 2 çarpı 9'dan 18 yapar. Bu şu anlama geliyordu. Biz buradaki kareleri 18 metrede bir işaretleyebiliriz. Evet. Şimdi gençler, Önce uzun uzun bir anlatmak istiyorum bunu size. Şurayı bir tekrar temizleyeyim. Sonra kısasını anlarsınız zaten. Mantığını bir anlayalım. Şimdi burası kaç metreydi? 90 metre. Burası da 126 metre. 18 santimlik kareler oluşturuyorsa 126'yı 18'e böldüğümüzde ne yapar? 7 yapar arkadaşlar. 7 parça oluşacak burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 parça. Tabii burada da aynı şekilde 7 parça. Şurayı 7 parçaya böldük. Hani 18, 18, 18, 18 toplamları 126 yaptı. Evet. 90 metrelik uzunluğu 18 metreden bölersek 5 parça yapar. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şekli çizdim. Oluşan bütün kareler bu kadar. Sonra gelip bunların köşelerine ne yapıyordunuz? Fidan dikiyordunuz değil mi şunlara? Her parselin köşesine fidan. Bu şekilde devam ediyor. Peki ilk sırada kaç fidan var sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 fidan burada var. Alt sırada tekrar 8 fidan var. Bir alt sırada tekrar 8 fidan var. Devam ediyorum. 8 tane buraya, 8 tane buraya, 8 tane buraya. Değil mi? Tüm sıralara 8'er fidan geldi. Toplarsak kaç fidan dikmiş oluruz? 8 artı 8 artı 8. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 8'in toplamından bana en az 48 tane fidan lazım. İyi de bunu sayacak mıyız biz? Sayarak mı yapmamız gerekiyor? Nasıl yaparız Elif Naz? Hayır diyorsun sanki, öyle geldi bana.
Hocam hayır demedim. Ben öteki soruları da farklı bir yöntemle yapmıştım. Ama yanlış olabilir.
Evet.
Hani siz demiştiniz ya fidan sayısı aralık sayısının bir fazlasıdır diye.
Süper.
Ben öyle düşündüm. Şimdi 90'ı 9, 18,
18'e böldük 5, bir fazlası.
bir fazlası 6, 126 7, bir fazlası 8.
Aynen. Evet.
Bunları çarptık mı 48 olur.
Süper. Doğru. Arkadaşınız şimdi işi çözdü. Muhtemelen siz de anlamışsınızdır. Bu uzun sürüyor ya arkadaşlar. Az önce şöyle bir şey bahsetmiştik hatırlarsanız. Mesela burada iki tane parça varsa 3 tane fidan dikilebilir. Ben tek tek saymak istemiyorum hocam. Nasıl yapmam gerekiyor? Şöyle bir daha sileyim. Burası kaç metreydi? 126 metreydi. Kaç parça oluşur burada? 126 bölü 18 yani 7 parça. Ama fidan sayısı bunun bir fazlasıdır.
Yani buraya 8 tane onu yazdık. Diğer uzunluk için bunu yapıyoruz arkadaşlar. 90 metreyi 18 18 bölersek kaç? 5 parça yapar ama fidan sayısı bunun bir fazlasıydı. Buraya da 6 fidan. Sonra bunları çarparsak 8 çarpı 6 eşittir 48 tane fidan gerekir. Bu şekilde daha iyi anlayın diye uzattım ama pratik yapmak istiyorsak tabii ki de bu yöntemi kullanmamız gerekir. Evet, yazabildi mi herkes? Anlaşılmayan bir yer var mı? Geçiyorum o halde. Geçtim. Diğer sorumuz. Diğerlerine göre çok daha basit bir soru. Bir pazarcının sattığı sabit fiyatlı gömleklerin fiyatı TL cinsinden tam sayıdır. Pazarcı birinci gün 120 TL, ikinci gün 160 TL, üçüncü gün 100 TL'lik gömlek satışı yapmıştır. Buna göre bir gömleğin fiyatı en fazla kaç lira olabilir? Şimdi arkadaşlar, ilk gün 120 lira para kazandık, ikinci gün 160 lira para kazandık, üçüncü günde 100 lira para kazandık. Kaçar gömlek sattığımı bilmiyorum fakat gömleklerin hepsinin fiyatı aynı. Örnek veriyorum. Mesela bir gömlek 10 liraysa ilk gün 12 tane satmışımdır. Değil mi? 12 çarpı 10 120. İkinci gün bir gömlek 10 liraysa 16 tane satmışımdır. Üçüncü günde 10 tane gibi. Bir gömleğin fiyatı en fazla 120, 160 ve 100'ü bölen bir sayı olmalıdır. Çünkü ben bir gömlek X gömlek sattığım zaman bu paraları elde edebiliyorsam bu paraların hepsi gömlek fiyatının katıdır. O halde bir gömleğin fiyatı en fazla bu sayıları bölen sayı olabilir. EBOB'ları. Arkadaşlar 100, 120 ve 160'ın EBOB'unu alırsak bunun da 20 olduğunu görürüz. Yani bir gömleğin fiyatı en fazla 20 lira olabilir. Peki en az kaç gömlek sattınız desem ne diyecektiniz? En az kaç gömlek sattık deseydik. İlk gün kaç gömlek sattık? 6. İkinci gün 8 değil mi? 8 çarpı 20 160 yapar. Üçüncü günde 5 gömlek satmış olabilirdik. Bunların toplamı benim sorduğum sorunun cevabını verir. Anlaşıldı mı?
Var mı yazamayan, sorusu olan? Geçiyorum. Boyutları 8, 20 ve 24 santim olan dikdörtgenler prizması şeklindeki kutular yan yana ve üst üste konularak en küçük hacimli, içi dolu bir küp elde edilmek isteniyor. Buna göre bu küpü oluşturmak için en az kaç kutu gereklidir? Arkadaşlar olay şu. Şimdi bizim böyle dikdörtgenler prizması şeklinde kutularımız var. Bunlardan yan yana ve üst üste koyarak bir tane içi dolu küp yapmak istiyorsunuz. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Odanızı dikdörtgen biçimli bir kitapla full doldurmak istiyorsunuz. Anladık mı? Odaya elimizdeki matematik soru bankalarıyla odanın içini komple doldurmak istiyoruz. Bunun için en az kaç kitaba ihtiyacımız var? Bir kere buradaki prizmanın, dikdörtgenler prizmasının arkadaşlar, kötü çizdim farkındayım. Kenar uzunlukları neydi? İşte 8, 20 ve 24. O halde bana öyle bir küp yapman gerekiyor ki hem 8'in hem 20'nin hem de 24'ün ortak bir katı olan uzunluğa sahip olması gerekir ki bu prizmalar küpün içine tam sığabilsin, tam yerleşebilsin. Burada küpün bir kenar uzunluğu ne olmak zorundaymış? 8, diğeri neydi? 20 ve 24'ün bir katı olmalı. O yüzden bu sayıların neyini almalıyız? En küçük ortak katlarını, ekoklarını. Başlıyorum. Ekokta ortak bölmesine gerek yoktu biliyorsunuz. 2'ye böldük 4, 10, 12. 2'ye böldük 2, 5, 6. 2'ye böldük 1, 5, 3. 3'e böldüm 1, 5'e böldüm 1. Bu sayıların çarpımı ekok 8, 20 ve 24'ün ekokunu alırsak 8 çarpı 3, 24 çarpı 5 ne yapar? 120 yapar. 120 olur. Yani sizin oluşturduğunuz küpün bir kenar uzunluğu en az 120 santim olmalı ki 8'e, 20'ye ve 24'e tam bölünsün. Kitaplar buraya sığsın.
Şimdi arkadaşlar, <clears throat> bu küp için en az kaç kutu gereklidir diyordu ya. Devamı çok basit. Küpün hacmini, yani kapladığı tüm bölgeyi içine koymuş olduğumuz bir tane prizmanın hacmine kapladığı bölgeye bölersek, prizmanın hacmine bölersek kaç tane dikdörtgenler prizması kullandığımızı buluruz. Küpün hacmini bulmak için 3 kenarına çarpıyorum. 120 çarpı 120 çarpı 120. Dikdörtgenler prizmasının hacmini bulmak için 3 kenarına çarpıyoruz. 8 çarpı 20 çarpı 24. Önce sadeleştirin. 120 bölü 8 15. 120 20'ye böldük 6. 120 bölü 24 5 yapar. Buradan 30 çarpı 15 450 tane prizmamız olursa en küçük hacimli küpü yapabiliriz. Cevabımız 450. Evet arkadaşlar, bir sonraki ders görüşmek üzere. Birinci köy bitirdiniz değil mi? Birinci köy bitti değil mi? Birinci köy bitiyor. Soru bankanızdan da başlamışsınızdır. Gördüğünüz yere kadar herkes çözsün. Ek kaynak kullananlar da aynı şekilde mutlaka çözsün.
Kaçıncı föy? Birinci mi?
Yani 14. köyü bitirin. Soru bankanızdan da problemlere kadar olan kısmı bitirin.
Tamam.
Ek kaynağınızdan da aynısını mutlaka yapın. Şimdilik hoşça kalın gençler. Bir dahaki ders görüşürüz.